Selam arkadaşlar, SCS'ine hoş geldiniz. Ben Erkan ve Civilization 5 Türk modunun sıradaki bölümünde devam ediyoruz. Öncesinde bir tane ufak bir bilgilendirme yapayım hepinize, seyreden herkese. Şimdi malumunuz zaten benim evde tadilat var falan diye bahsetmiştim size. Bu tadilat bayağı uzun sürdü. Beklediğimizin neredeyse iki katı daha uzun sürdü. Hatta belki daha fazla. O yüzden tadilat bitiyordu, evime dönüyorum demiştim hatırlarsanız Facebook'taki duyurumda. En nihayetinde döndük. Hafta sonu tamamen bu şeyle uğraştım. İşte tadilatın pisliğinden kurtulmak, sonra evi eski haline çevirmek. Ev bayağı dağılmıştı çünkü. Zaten eşyaların hepsini toplamıştık bir kenarlara böyle işte yığmıştık sağa sola böyle. Her şey tamamen toplanmış vaziyetteydi. Hepsini kutulardan çıkarttık. Yeniden evi tekrar bildiğin taşınmış gibi hissettim kendimi yani. Bildiğin taşınma nasıl angarya işlerle doluysa. Nihayetinde işte büyük ölçüde hafta sonu 2 gün tamamen bunlarla uğraştık. Büyük ölçüde ev normale döndü. Tabii hafta sonu hiç çekim yapamayınca ben bu hafta aynı duyuruda da bahsetmiştim, Facebook'taki duyuruda. İşte mecburen çekim olmayınca da bölüm de yok. O yüzden hiç yayın yapamayacağımı varsayıyordum. Yani 5 gün boyunca pazartesiden, hatta pazardan cumaya kadar hiç yayın yapamayacağım 6 gün boyunca diye düşünüyordum ama sonra işte akşamları çünkü çok zor oluyor çekim. İşten dönüyorum, yorgun, işte geç oluyor saat zaten. Benim için geç çünkü sabah erken kalkıyorum. O sebepten dolayı hiç olmaz yayın diye düşünüyordum ama işte bugün deneyeceğim, bakalım nasıl olacak. Yorgun olsam da bir tane bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Önümüz cumartesiden itibaren arkadaşlar. Cumartesi çünkü normalde çekim yaptığım gün. Cumartesiden itibaren inşallah normal seyrine oturur bu şeyimiz. Normal yayınlarımız. Başka ne diyeyim ben size? Bu kadar. Biz bölümümüze dönelim. Eğer başka bir şey aklıma gelirse de devam edelim. Anlatırım ben size. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Biz cumartesi normale döneriz. Bu arada eğer bunu bitirir de yarın da olabilir. Bu bölümü bu arada arkadaşlar, bu bölüm şu an salı gün akşamı çekiyorum. Eğer bir sıkıntı olmazsa yarın akşam, yani çarşamba akşamı yayında olacak. Eğer imkanım olursa da bir tane Endülüs yani European Versailles bölümü çekeceğim. Onu da Perşembe yahut da Cuma yayına veririm diye düşünüyorum.
Evet, şimdi oyunumuza dönelim. Kaldığımız yerden bir bakalım. En son bir önceki bölümde hatırlarsanız burada bu Hollandalıların bir şey vardı, göçmeni vardı. O biraz sıkıntı yaratmıştı bize. Biz şimdi onların bize doğru yaklaşmasını istemiyoruz ama şunlar bu tarafa döndüler. Bir yerlere gidecekler, bilmiyorum. Biz yine de işi şansa bırakmayalım. Yakınlarımızda şehir kurma diyelim bunlara.
Wederom gegroet.
Hır hır falan filan.
Ja?
Ya evet ya. Yakınımıza şehir kurma dedim ve devam edeceğiz şimdi.
Ik moet.
Yapabileceğimiz ne var? Şimdi bir tane okçu çıksın burada. Bir okçuyu da buradan getiriyorum. Bunları ben diyorum ki şu bölgede keşfe göndereyim. Daha doğrusu şu böyle gelsin. Bak, bu böyle gelsin. Şurada beklesin. Ya da ne bileyim. Her neyse bunu da üretir üretmez bu tarafa göndereceğim. Burada bir barbar var mı yok mu? Varsa onları temizleyelim. Çünkü hedef şehir yerimiz burası. Bundan sonra şehir 3 turda büyüyecekmiş. 3 tur, 2 tur daha bir şey bekleriz. Bir şey üretirim. İşçi mesela. Ondan sonra settler üretimine geçeriz. Settler üretimiyle devam ederiz. Bir bakalım. O geldiği zaman şey yaparız. Şehrimizi kurarız. Ondan sonra yeniden işçiye geri döneriz üretimde. Ne yapmış? Aa. Oyundaki ilk şehir devleti ittifakını Roma ilan etti arkadaşlar. Değil mi? Daha önce var mıydı? Ben hatırlamıyorum pek. Gel bakalım. Viyana'yı birazcık görelim. Buradan doğuya gidelim. Şuraları, Portekiz taraflarını bir keşfedelim. Gel bakalım buraya. Şu tepeye çık. Fransız toprakları zannedersem değil mi burası? Evet. Fransız toprakları. Şimdi bu işçimiz serbest kaldığı gibi görünüyor. Ben buraya göndermişim ama bence bak burayı yapmak 12 tur sürecek. 12 tur buraya kilitlemek yerine ben şuradaki mermeri keşfedeyim, çalıştırayım daha iyi diye düşünüyorum. Şöyle gel bakayım bunu, sen doğuya doğru gidersin. İşçi üretelim şimdilik. Daha sonra 2 tur sonra şehir büyüsün. Hemen arkasından settler'a geçeriz. Çabucak bir settler çıkartalım buradan. 6 tane mutluluğumuz var. Fransa ne diyorsun? Oo. Roma'ya savaş açmak istiyormuş. Yok abi ya. Ya bizi böyle şeylere bulaştırma. Zaten ne? 2 tane okçum var. Sen ne diyorsun ya? Ne? Avusturya ile beraber Fransa anlaşmış anlaşılan. Savaşa girdiler. Bildiğin savaşa girdiler ya. Vay anasını. O zaman abi biz bunu bir doğuya değil de bu tarafa doğru bir gönderelim. Şuraları bir açalım. Çünkü Roma ile Avusturya arasındaki bölgeyi görmüş olacağız böylece.
Şu Fransız topraklarını bir görmemiz lazım. Ha, gidemedim. Yolu kapatmışlar. Tamam, okçumuz geldi. Ben ufaktan lan biraz riskli hareketti ama neyse. Ne oluyor? He, sen böyle gelecektin değil mi? Tamam, gel bakalım. Burada bir barbar var. Barbar. Bak buraya bir okçu getirsem güzel olur aslında ama neyse. O gidiyor vallahi, uzaklaştılar bunlar. İşçi, ha, şehir büyümedi henüz. Tamam, bir tur daha. Bir tur daha. Endonezya. Endonezya. Evet, asma bahçeleri yaptı.
Ich sehe, ihr bewundert meinen neuen Damast.
Uuu.
Soll keiner sagen, ich sei eine ungerechte Frau.
Demek öyle. Şimdi biz bunlarla dostluk anlaşmasını kabul edelim mi?
Treffen wir eine Abmachung.
Kabul edelim mi? Bakın tuğramız ne kadar güzel görünüyormuş ya. Evet, bence öyle. Fransa, bizim dostluklarımız Fransa ile ve Portekiz'de. İki tane Fransa ile dostluğumuz varmış zaten ya. Şu anda Roma ile savaşta. Bu ne demektir abi? Cephe oluşuyor. Şu anda Avusturya'da bize dostluk anlaşması teklif ediyor. Ben kabul edersem şöyle bir cephe oluşacak. Fransa, Avusturya, Portekiz ve biz. Dördümüzden oluşan bir cepheye karşı Roma. Roma'nın hiçbir dostluğu yok. Sadece devletlerle, iki devletle savaştalar. Ben kabul ediyorum. Mantıklı çünkü. Avusturya, lan bu daha yeni mi oldu?
Wisdom and virtue are like the two wheels of a cart.
Ama orada görünüyordu. Allah Allah. Ben anlamadım. Tekerleği keşfettik. Ne mutlu bize. Tekerleği keşfettik. Gel şu tepeye. Aha. Abi Fransızlar hayvan gibi güç yapmışlar ya orada. Şu tepeye çık. Abi hep riskli hareket ediyorum ama neyse. Niye bir kazaya kurban gitmeyelim de. Şimdi bu işçiyi değiştiriyorum abi. Hemen settler yapalım. Settler 5 tur. Niye biraz daha hızlandırabilir miyiz bakalım ya. Mesela üretimin az olduğu yerden üretimin çok olduğu yere doğru kaydıralım. Yine 5 tur diyor. Daha çok üretim yok. Ha var. Şuradan şuraya. Lan bir 4 tur de ya. 25,5. 106'ymış. Ulan ne kadar az fark var ya. Şu kadarcık farkla kaçırıyorum ben bunu. 4 tur yapmakta. Şuraları bir işçiyle geliştirseydim şimdi gayet güzel olurdu ama. Neyse. Peki maksimum yemek yaparsam ne olur? 6 tur oluyor. Normal her türlü. Ya ben yine de üretimi maksimize edeyim. Böyle değil de birazcık yemeğin olduğu yerlere de koy. Lan yokmuş ki zaten. Buraya koyalım o zaman. Şu zaten burada. Bu zaten burada.
Bu zaten burada. Bunu da alayım buraya koyayım. Çünkü yemek birikmiyor arkadaşlar. Tamamen her şey donmuş oluyor yemek konusunda. Çünkü göçmen üretiyoruz. O yüzden üretimi maksimuma getirirsem eğer son tur 5. turda bir miktar üretim birikir bir sonraki şeye. Üreteceğiniz ne varsa artık bu biter bitmez. Oraya aktarılır. Tamam. Boya istiyormuş. İsteyin çünkü bunlar var bizde. Buraları bayağı görüyoruz biz ya. Kim geliştirmiş dinini? Portekiz. Portekiz bildiğin. Ay, eyvallah eyvallah. Dost olmuşsunuz Avusturya'yla. İyi, çok sevindim falan diyor. Bu da aynı şey diyor. İyi. Güzel. Eyvallah yani. Tamam, settler'ın gelmesine 4 tur bunu bu tur yapalım. Bak burada bir şey yokmuş ya. Ben bunu buraya getireyim. Şu bölgeyi bir gözlem altında tutalım. Bir barbar falan gelmesin. Sen bir böyle geç bakayım. Şuradan da böyle dönelim. Burayı keşfedelim. Gel bakalım. Bence Fransa'nın etrafını dönelim mi biraz etrafında? Şehir kuracağım yerlerden bir tanesini söyleyeyim size arkadaşlar. Bir tanesi burası. Şu bölge. Eğer şu da mantıklı geliyor bana. Eğer şehir pardon. Ya bu arada ben şeyi unuttum ya. Bak şimdi aklıma geldi. Şuraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Buraya gitmemiz lazım çünkü artık onu çok geciktirdim. Hatta ben unuttum bile onu ya. O derece unuttum yani. Aslında bu kadar geciktirmemek lazımdı. Neyse. Dağ dibine kurarsak da gözlem evi falan yapabiliriz. Öyle bir şansımız olabilir. Dağ dibi olabilir veyahut da dağ dibi değilse eğer burası. Burasının avantajı hem nehir kenarı olması hem de buradaki kaynakların hepsinin ortası gibi bir şey oluyor. Tepeyi de serbest bırakmış oluyorum. Burası üretim merkezi, yani bayağı üretim getiren bir yer olabilir. Ben bunu burada bekleteyim o zaman. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım devam. Settler'ın gelmesine, göçmenin gelmesine 4 tur. Peki sosyal politikaya ona da 4 tur. O da güzel. Kim? Oo, Aztekler. Uf. Aztekler Zeus heykelini yaptılar. Oldu mu lan? Oldu. Bir dakika bakayım. Şöyle gelsin bu. Bence bu burada beklesin. Aslında burayı kapatmış oldum ama bizim settler'da zaten buraya gelecek önce. Şöyle. Şöyle 1. Sonra 2. Ondan sonra 3. 4. turda kuracağız. Ama ona daha bir sürü zaman var.
Buradan nasıl geçeceğiz ya? Şöyle yapayım. Buradan da geçiş pek yok gibi ya. Neyse. Aa, bir şehir devleti. Bu arada paramız giderek eriyor. Ona bir çözüm bulacağız inşallah. Ya bu şunların üretimleri çok zayıf. İşçiye gerçekten çok ihtiyacımız var ya. İşçiye gerçekten ihtiyacım var. Sosyal politik olarak zaten işçi çıkartan sosyal politikayı alacağım arkadaşlar. İnşallah o açıdan bize faydası olur. Milan. Bunun toprakları içerisinden geçmek istemiyorum. Geçsem ne olur? O da ayrı bir hikaye. Tamam, gel bunu geri gönderelim şuraya kadar. Şuradan itibaren bu bölgeyi keşfetmeye başlayalım. Geçebiliyoruz. Aha, Floransa. Kültür şehri. Bu neymiş? Ha, orayı gösteriyor bize. Görev veriyor. Onu bir yardımcı olun falan diyor. Aa, nüfus sonunda 3 oldu. Ha, burayı almış. Çok güzel. Orası gayet en güzel yerlerden bir tanesi. Tamamdır. Senin işçiye ihtiyacın var belli. Abi seni buraya getirelim tekrar. Orada dur sen. Settler'a 2 tur. Hadi oğlum. Çabuk gel. Çabuk gel. Portekizliler buralara gelmeden ya da başka biri artık kimse. En yakın Portekiz var burada. Adamlarda bir sürü işçi var ya. Of. Bu kadar gelişmelerini sağlayan şey de o zaten. Çünkü ilk turdan itibaren şehirlerini geliştirmeye başlıyorlar. O yüzden hızlı bir şekilde gelişiyorlar. Biz işçimiz daha yeni yeni bir şeyler yapmaya başladı. Bir de bizim zorluk derecemiz ne? En zor, en zor seviye. Yapay zekanın zorluk derecesini de bu biz en zor seviyede oynadığımız vakit onlarınkini de en kolaya çekiyorlar. Yani barbarlarla mesela savaştıkları zaman yapay zeka, biz en zor seviyedeyken onlar bayağı kolay seviyede büyük büyük bonuslar kazanıyorlar. Yani bir barbarın hiçbir etkisi yok yapay zekadaki şeylere, devletlere. Heh, sonunda taş ocağımız bitti, mermerimiz var. Mermerimiz var. Settler'ımız da geldi gelecek. Geldi gelecek. Geldi. Şimdi bu settler'ı alıyorum. Şöyle mi? Ya buraya gideceğiz. Her türlü aynı yoldan gideceğiz. Buraya da gitsem buraya da aynı. Tamam, gel bakalım. Şimdi ne olur ne olmaz ben bunu geri gidip götüreyim. Koruma amaçlı. Aha. Güzel tepeler bulunca seviniyorum ya keşif yaparken. Çünkü tepeye çıktığın anda ya buranın altın değeri artmadı. Üretim değeri arttı sadece.
Peki. Peki o zaman getirelim. Burayı geliştirelim ya. Ne yapayım abi? Lazım. Şimdi üretim ne koyalım? Burada işçi üretiyordum. Aa, işçi 2 tura düştü bakın. Faydası oldu bayağı, değil mi? Şimdi ama 2 tur olmayacak. Çünkü ben bunu normale çevirmem lazım. Üretim bonuslu 15, 4, 13 tur diyor. Yine 2 tur diyor ama böyle kalmasın abi. Bak şimdi şunu şuradan şuraya alalım. Bir üretim azalacak. Hala 2 tur diyor gerçi. Bunu kilitleyelim, bunu kilitleyelim. Şunu da kilitleyelim. Bu kilitlenmiş zaten. Bunu açık bırakabilirim belki ama buradan başka yere de gitmez zaten. Gitmez, gitmez, gitmez. Çünkü en değerli bölge burası. İki turda bizim işçimiz geliyor. Bu arada bir işçimiz şu an gelecek zaten. Şundan dolayı biraz da üretim hızı artacak. Evet, bir işçimiz var şu anda. Zaten tam istediğim yerde doğdu. Yani bu taraflarda bir yerde doğsun isterdim. Şimdi burada ne geliştirelim? Bunu da bunu da geliştirebilirim. Hepsini geliştirebilirim. Bunu geliştirsem ne getiriyordu? Şu artı bir yemek getiriyor. Buysa artı bir üretim. Yani burası 3 üretim 1 yemek. Burası 2 üretim 2 yemek olacak. 2 üretim 2 yemek daha mantıklı aslında. Bu artı 2 altın getirir. Bu yine 2 altın getirir. Burası 4 altın 1 üretim 1 yemek olacak. Bunlar aslında bana daha çok altın getirebilir. 7 altın mesela. Değil mi? Satarsak. Şu anda da şehir kuracağız. Belki daha fazlasına ihtiyacımız olabilir. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Gelelim. O zaman şunlardan birini geliştirelim. Ya da üretimi arttıralım abi. Bunu kullanamayacağız. Mutluluğu arttırmak yerine üretimi arttıralım. Şunu geliştirelim o zaman. 2 tane üretim kasmayalım ya. Biri de yemek kassın. Gerçi yemek üreten, yemek kullandığımız yerler 3 tane var. Gayet de güzel yemek var. Bir sonraki işçiyi bu arada başka şehre gönderelim. Yani bence daha mantıklı olur. Hem at ihtiyacımızı da karşılar belki. Buraya gelmek daha mantıklı aslında. Tamam, buraya geldim. Hadi öyle yapalım. Tamam. Settler'ımız da yola çıkmış vaziyette. Başka unuttuğumuz bir şey olmasın. Tamam, bir tane de burada monument geliyor. Birazcık şeyimiz artacak, kültürümüz. 28 turda yapabiliyoruz şu anda. O monument de gelirse, yani oradaki anıt, Ankara'da yaptığımız anıt.
Çok bir faydası olmayacak ama 28 tur, şimdi 27 olması gerekirdi. Bakalım 23. Yani bayağı bir fark ediyor yine de her türlü. Şu kaç tur? 6 tur, güzel. Bu kaç tur? Bu da 6 tur. Hadi yürüyün bakalım. Aa, bak tepeyi gösteriyor otomatik. Otomatik. Paris, Orleans. Bunların kaç şehri var ya? Info Addict'ten bir bakalım mı? Info Addict. Şehir, şehir, şehir. Roma'nın 5. Oha! Oha! Lan Fransa'nın 2 şehri var. Avusturya'nın 3. Yani Avusturya ve Fransa'nın toplamı bir şey Roma yapıyor. Roma'nın 5. şehrini göremiyorum bu arada. Değil mi? Evet, 4 şehir. Muhtemelen bu ortalarda bir yerdedir, değil mi? Başka nerede olabilir? Başka bir yerde olamaz abi. Buralarda bir yerdedir. O zaman şurayı keşfetseydik ya. Bizim şu eleman gidiyor değil mi oraya? Heh. Git bakalım. Şimdi nerede üretim var? Ankara. Ankara'da biz kütüphane yapmadık. Buraya bir kütüphane yapmamız lazım. Üretim bok gibi burada hakikaten. Rezalet. Kütüphane yapalım. Şu işçi çıkarsın. Tamam, bunda 9 tur varmış daha. Tamam. Daha da bir şey yok. Tamam, devam edelim. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Bakayım. Şimdi sırada ne var? Mesela şu representation denen şeyi yapacağız. Sonrasında meritokrasi yaparız. Böylece bunu kapatırız. Bunu kapatınca bir tane büyük insan olayı çıkacak ortaya. Onu da ne alırız bilmiyorum. Colossus'u yapmış. Gajamada. Yakışır yani. Adamlar çünkü deniz devleti. Deniz kenarında başlamışlar. O açıdan da faydalı. Onlar için yararlı olmuş. İşçi geldi. Bu arada iyice ne eksilere düştük ya. Kervan. Evet, kervan yapmamız lazım artık. Peki binalarda ne var? Watermill var. Ama bu daha da fazla bizi borca batırır. Kervan yapalım. Ya abi bu iş sıkıntılı. Tamam, kervanı yaptım. Gel abi. Ben burayı düşünüyorum hala. Yapalım oraya. Bu iş bitsin. Ha, Roma'nın şehri.
5. şehir buradaymış. Fransızlar o yüzden kızmışlar bunlara. Yakınlarına şehir kurmuşlar çünkü. Şimdi ağızlarına vuracaklar muhtemelen. Şimdi yeni işçimizi ne yapalım? Bizim para meselesini çözmenin en güzel yolu yol yapmak. Yol yapacağız. Nasıl yol yapalım? Mesela benim planım şu. Şöyle bir planım var daha doğrusu, bakayım. 1, 2, 3 şeklinde şu orta nokta burası olacak yol planında. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani buradan 6 yol olmuş oluyor. Buradansa şimdi ne dedik? 1, 2, 3 dedik. Adam da 1, 2 yapacak. Aslında orta pek de burası olmamış oluyor değil mi? Evet. 1, 1, 2 tamam. Şimdi o yüzden diyorum ki arkadaşlar bu işini bitirdiği zaman burası 5 tur sonra yola geçer. Yolda 3 turda bitiyormuş. Bense bu adamı getireyim buraya ya da belki de buraya. Her türlü 2 turda geliyor. Burası daha mantıklı sanki. Tamam, gel buraya. Buradan başlayayım yol yapmaya. Önce buraya yol yapalım. Ankara'ya. Sonra geri döner. Buradan itibaren buraya yaparız. Süreyi bitirdik. Tamam. Bu yolu yaparsam para konusunda çözüme kavuştururuz abi olayı. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bunu hesaba katmadım. Burada da bir şehrimiz olacak. Peki. Bu şehri de mesela merkeze doğru mu yapsam? Ya da direkt sadece başkente doğru mu yol yapsak? O zaman şöyle mi yapalım? Bak şunu buraya getirdim ama önemli değil. Ayarlarız. Keşke götürmeseymişim. Şimdi aklıma gelmedi. Şöyle bir çapraz bir şey mi yapsam mesela? Şöyle böyle. O zaman ne olacak? Faydalı olacak mı acaba? Toplam kaç tane? 4 şehri birbirine bağlayacağız. 1, 2, 3 ya da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her türlü bu 6 olacak. Şimdi 1, 1, 2, 3, 4 dedik. Buraya gidecek. O yüzden buradan da 1, 2, 3, 4 gibi bir şey olması lazım değil mi? Evet. 1, 2, 3, 4. Ha. 1, 2, 3. 3 tane yol yapacağız buraya. 3 tane. Yani şunu ben esas kabul edersem eğer 6 tane yapacağız ya, 6 tane. Bunu esas kabul edersem buraya 3 tane lazım. Buraya da 2. Değil mi? 1, 2, evet 2. 1 buraya, 1 buraya. Toplam kaç ediyor? 6, 9, 10, 11 tane. 3 şehri birbirine bağlamak için 11 tane yol yapmamız lazım. Her birini 1 kilometre <laughs> sayarsan 11 kilometre gibi, ama tabii ki o 1 kilometre değil yani. Şey yaptığımız zaman. Ülke bazında bir ülke yani sonuçta bu, değil mi? O zaman öyle yapalım. O zaman çok da yanlış bir yerde değiliz. Yani hatta doğru yerdeyiz. Buradan başlayacağız yola. Tamam. Devam.
Bu şehir düşer. Demedi demeyin. Ama Roma'da eli armut toplamıyor gördüğünüz gibi. Roma askerleri daldı. Şunlar Romalı değil mi? Evet. Hem de güçlü Romalılar bunlar. Bu adamlar bildiğin Spearman, Warrior falan okçuyla geliyor. Ama Romalı bildiğin lejyonlarla geliyor. Değil mi? Lejyon yapmış mı ya? Ama şehir bayağı zayıf ya. Bildiğin tükürükle ölecek gibi duruyor. Aa bir dakika. Burada bir Fransız var. Burada bir Fransız vardı. Şehre saldırdı. Gördünüz mü? Ya bu da gidici. Şaka maka yani. İşte Spearman'le var. Lejyonmuş hakikaten vallahi. Şimdi simgesini gördüm. Şimdi Romalılar en güçlü dönemlerini yaşıyorlar. Yani birim olarak dersek eğer. Şimdi Settler'a son bir kere bakalım ve şehrimizi kuralım. Normalde aslında tepe mantıklı. Burası da mantıklı ama şöyle mantıklı. Hani şuna dediğin gibi yaklaşsın diye mantıklı ama bunu alma şansımız çok düşük. Çünkü Porto muhtemelen şurayı alacak ve arkasından burayı alacak. Ben ancak parayla almam lazım. O da biraz sıkıntıya sürükler. Ama ben buraya kuracağım ama mesela şuraya kurarım. Ben buradaki mücevheri alırım mesela. Ya da bu tepeye kurarım. Aslında tepe daha mantıklı normal şartlarda. Ama dağ kenarı seçeneği de var. Dağ kenarı seçeneğinde şöyle bir avantaj olur. Şuradaki kaynaklara biraz uzak oluruz ama şuna yakın oluruz. Şunu alırız. Yani 1, 2, 3. adımda ama. Hepsi 3. adım. O biraz sıkıntı işte. Ben diyorum ki burası mantıklı. Buraya kuralım. Biraz zayıf bir şehir olur ama güçlendiririz onu. Duvar falan yaparız. Hepsi zayıf. Bizim güçlü şehrimiz yok ki. Başkent hariç. Ha, burası da güçlü. Yani bu zayıf, bu zayıf. Başkentte Edirne güçlü. Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Kuruyorum. Kaç diyor? 21 tur diyor. Bunu kurduğum zaman maalesef daha uzun olacak. Hala 21 diyor ama birazdan daha fazla olacak. Hala 21 diyor. <laughs> Neyse, Konya'yı kurduk. Konya'ya ne yapalım? Konya'ya monument yapacağız. İlk önce her zamanki gibi ya da kütüphane yapalım. İkisinden biri. Hani monument daha mantıklı sanki ama bilmiyorum. Kütüphane de önemli. Kütüphane yapsın. Ben bu okçuyu kuzeye gönderiyorum artık. Edirne <clears throat> pardon, Edirne taraflarına gönderiyorum. Bu okçu burada kalsın. Şimdi şehri şey yapsın o da. Kontrol altına tutmaya çalışsın. Ben bundan bir şey yapayım. Gözlem yapmaya devam edeyim. Şehir büyüyen kim? Ha, Ankara büyümüş. Mutluluk seviyemiz 4'e düştü bu arada. Ankara büyüdü, nereye gitti? Buraya gitti.
Güzel aslında. Bu arada ben şeyleri unuttum ya. Bu adamlar nereye şehir kurdu derken burayı görüyorum. Bu abi Hollandalılar inanılmaz akıllı ya. Her yere şehir kurarım. Atlarım, sıçrarım, her yere giderim. Şehirleri istediğim yere kurarım diyor. Burası güzel abi. Bundan daha iyisi yok zaten. Bundan daha iyisi yok. Burası 11 turda büyüyecek. Burası 6 turda büyüyecek. 6 turda, 8 turda büyüyecek. Şimdi kervan yapıyoruz maalesef paramızı güçlendirmek amacıyla. Ama yolları inşa ettiğimiz zaman bayağı rahatlarız. Şimdi zannedersem süreyi biz doldurduk mu? Doldurduk, evet. O zaman burada kesebiliriz. Ben arkadaşlar dediğim gibi bu haftanın, yani yarınki bölüm bu olacak. Çarşamba günü yayınlamış olacağım bu bölümü. Böyle bu hafta biraz saçma bir hafta olacak böyle. İşte rastgele düzensiz bir şekilde iki tane bölüm gelecek. İnşallah eğer öbüründe bir sıkıntı olmazsa Europa Universalis bölümü eğer çekebilirsem Cuma günü gelir büyük ihtimalle. Çünkü bugün çekemedim. Bugün çekemeyeceğim gibi görünüyor. Yarın çekebilirsem belki bir ihtimal Perşembe gelebilir. Bilmiyorum, bakalım. Ama siz Perşembe veya Cuma bekleyebilirsiniz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ama Cumartesiden itibaren normal düzenimize döneriz. Her gün bir video olacak şekilde de şeylerimizi, yayınlarımızı yaparız inşallah. Bu bölümümüz böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki bölümde tekrar görüşürüz inşallah. Hadi eyvallah.